Partisi Merkez Yürütme Kurulumuz Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda toplanmış, Türkiye ve dünya gündemini değerlendirmiştir. Öncelikle mağdur kesimlerin sesi olma kararlılığımızı sizlerle bir kere daha paylaşmak istiyorum. Kademeli emeklilik mağdurlarının sorunu bir an önce çözülmelidir. Yeniden Refah Partisi milletvekilleri tarafından kademeli emeklilikte mağduriyetin giderilmesine ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş bulunmaktadır. Ancak maalesef iktidar çoğunluğu kademeli emeklilikte mağduriyetin giderilmesi yönünde henüz herhangi bir adım atmış değildir. Bir güne on yedi yıllık emeklilik farkı adaletli değildir. Haklı değildir. dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigorta girişini yapmış olanlar kırk üç yaşında emekli oldular. dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden itibaren sigorta girişi yapılanlar altmış yaşında emekli olacaklar, altmış yaşına kadar çalışacaklar, prim ödemek zorunda kalacaklar. on yedi yıl, on yedi yıl bir gün nedeniyle ödenen diyet çok ağır bir adaletsizliğin yansımasıdır. Bu düzenleme tam anlamıyla bir akıl tutulmasıdır. Bu akıl tutulmasının bir an önce düzeltilmesi hükümetin öncelikli görevidir. Bir diğer mağduriyet konusu: staj ve çıraklık mağdurları. Devlete duyduğu güvenle staj sürecini başlatan, devlete duyduğu güvenle çıraklığa başlayan insanlarımız var. Sigortaları dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yatırılmadığı için staj ve çıraklık süreleri çalışmaya ve sigortalılığa sayılmadığından dolayı bu kesimde maalesef altmış yaş emekliliğini beklemek zorunda kalmaktadır. Büyük bir adaletsizliktir. İki kardeş arasında, iki arkadaş arasında, iki akran arasında bir güne ya da staj ve çıraklığı sigortalılığa sayılmadığından dolayı on yedi yıl emeklilik uçurumunun oluşması kabul edilebilir bir durum değildir. Staj ve çıraklık mağdurlarının güvendiği tek kurum devlettir. Devlete güvenin boşa çıkmaması lazımdır. Bu adaletsizliği ortadan kaldırması gereken devlet adına hükümetin kendisidir. Diğer bir mağduriyet konusu Yeniden Refah Partisi milletvekilleri tarafından kanun teklifi verilmiş olan ama iktidar çoğunluğu tarafından maalesef sahiplenilmeyen süresiz nafaka mağdurları meselesi. Bir yıl evliliğe bir ömür boyu nafaka ödemek adaletli bir durum değildir. Bir yıl evliliğe erkek tarafının bir ömür boyu nafaka ödemesi hayatı yaşanmaz hale getirdiği gibi evlilik taraflarından birini ömür boyu mağduriyete mahkum etmektedir. Asgari ücretli de olsa ömür boyu nafakayı ödemek zorunda ve bugünün koşullarında yeni bir hayat kurması mümkün değil. Bu borçtan kurtulması mümkün değil. Bir yıl evliliğe bir ömür boyu nafaka yükünü kaldırabilmesi mümkün değil.
Bu adaletsizliğin ve tam hukuksuzluk halinin de yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzeltilmesi lazım. Kanun teklifimiz orada bekliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeniden açılmasını bekliyor. bir Ekim tarihinde açılacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konunun da acilen gündeme alınması lazımdır. Bir diğer mağduriyet konusu kamu mühendisleri ile ilgili mesele. Onlarcası var. Ama bugün bu dördüne temas ediyorum. Kamu mühendisleri. Kamuda taşeronlar üzerinden işe alınmış, şirketler üzerinden işe alınmış, sözleşmelilik yoluyla işe alınmış mühendisler maalesef muadilleriyle aynı maaş ve özlük haklarına sahip değiller. Oysa devlet demek eşit işe eşit ücret vermek demektir. Aynı işi yapan, aynı eğitimi alan insanların devlete çalışıyorlarsa alması gereken rakam aynı rakam olmalıdır. Kamu mühendislerinin durumu taşeronda da olsa, sözleşmeli de çalışıyor olsa devletteki mühendislik maaş birimine göre dengelenmeli, adalet burada sağlanmalı ve kamu mühendislerinin mağduriyeti behemahal giderilmelidir. Adalet mülkün temelidir diyor Hazreti Ömer. Devletin dini adalettir diyor Hazreti Ali. Devlet demek hukuk demektir, adalet demektir. Adalet, adalet, adalet. Adaleti tesis etmesi gereken devletin bizatihi kendisidir. Adaleti tecelli ettirebilecek olan tek merci de devletin kendisidir. Değerli basın mensupları, duyduğumuzda üzüldüğümüz bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi dört sonu enflasyon hedefiyle ilgili beklenti değişimini kaygıyla takip ediyoruz. iki bin yirmi dört yılına ilişkin enflasyon beklentisi orta vadeli programda yüzde otuz üç iken dün yapılan açıklamayla iki bin yirmi dört yılı sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk bir buçuğa revize edilmiştir. Hayat vatandaşın aleyhine giderken enflasyon ve hayat pahalılığı her geçen gün alım gücünü düşürürken maalesef bu kötü haberle karşı karşıya kaldık. Oysa ki Türkiye'de bugün açlık sınırı on dokuz bin beş yüz lira. Asgari ücret on yedi bin lira, açlık sınırı on dokuz bin beş yüz lira. Bu demektir ki normal enflasyon yüküyle birlikte açlık sınırı artarken üzerine sekiz buçuk puanlık enflasyon sapmasının da yükü gelmiş olacak. Bu şartlar altında Türkiye'de asgari ücretle, asgari emekli maaşıyla yaşamı idare ettirebilmek mümkün değildir. Türkiye'de bu rakamlarla hayatı idame ettirebilmek, mutfak masraflarını karşılayabilmek, beklentilere cevap verebilmek maalesef mümkün değildir.
Bu kötü senaryo, yüzde sekiz buçukluk enflasyon revizesi kötü senaryo, bu kötü senaryonun gerçekleşmemesini ama ekonomi yönetiminin de acilen tedbirler almasını bekliyoruz. Açlık sınırı ile asgari ücret arasındaki makas bu güncelleme ile birlikte maalesef daha da açılmış olacak. Ve bu arada neler yaşanıyor? Türkiye'de çay üreticisi Mayıs ayında açıklanan çay rakamından memnun değil. Kayısı üreticisi kayısı rakamından memnun değil. Buğdayda, arpada, darıda, mısırda açıklanan rakamlar yüzde yetmiş beş yıllık enflasyona rağmen yüzde on bir on iki düzeyinde kaldı maalesef. Kuru üzüm üreticisi hayal kırıklığı yaşıyor. Pamuk üreticisi hayal kırıklığı yaşıyor. Tohumda, zirai ilaçta, mazotta ve diğer tarımsal girdilerde yaşanan artışlar yıllık enflasyon artışının bile maalesef üzerinde. Fakat hükümetimiz tedbir almamakta ısrar ediyor. Çay üreticisinin yüzünü güldüremediler. Fındık üreticisinin yüzünü güldüremediler. Buğday, mısır, arpa üreticisinin yüzünü güldüremedikleri gibi kayısı, üzüm, pamuk üreticisinin de yüzünü güldüremeyecekleri anlaşılıyor. Bu durumda tedbirin acilen alınması kaçınılmazdır. Köylü köyünü terk ettiği takdirde yeniden üretim süreçlerine dönmesi mümkün değildir. O E C D üyesi ülkeler arasında Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde kırk dörtler düzeyinde açıklandı. En yakın ikinci ülkenin gıda enflasyonu yüzde yedi düzeyinde. En yakın rakibimizin altı katı gıda enflasyonuyla Türkiye'de karşı karşıyayız. Bu durum Türkiye'de tarımın yönetilmediğini, Tarım Bakanlığı'nın köylüye, çiftçiye, üreticiye bakmadığını gösteriyor. Tarımın kendi haline terk edildiğini, köylünün kaderine terk edildiğini gösteriyor. Bu durumda Allah korusun Türkiye'nin bütün tarımsal ürünlerde dışa bağımlı hale gelme riski vardır. Acilen tedbir alınmalıdır. Fındıkta yaşanan bir kabus var. Şu ana kadar Tarım Bakanlığı'ndan bir tek açıklama duymadık. Tarım Bakanı bu konuda tek kelime etmedi. Fındıkta yaşanan bu kabusun adı kahverengi kokarca. Karadeniz'in en batısından en doğusuna kadar mahsul fena halde etkilenmiş durumda. Tüccar durumu fırsata çeviriyor, ürüne para vermiyor. Hal böyleyken devlet çiftçinin yanında görünmüyor. Acilen fındık üreticisinin kahverengi kokarca konusundaki mağduriyetinin giderilmesi yönünde Tarım Bakanı'nın köylüye, çiftçiye ve fındık üreticisine bakmasını talep ediyoruz. Tarım Bakanlığı artık işine bakan bir bakanlık olmalıdır. Köylüye bakmalıdır, çiftçiye bakmalıdır, üreticiye bakmalıdır. Değerli arkadaşlar, bizim gündemimiz bu konu başlıkları. Sizlere teşekkür ediyorum. Teşkilat meseleleri de değerlendirildi ama onlar parti içi konularımız. Varsa sorularınız, sorularınızı almaya hazırım.
Efendim, Kasım Gülpınar e, partinizden istifa etti geçtiğimiz günlerde. Belediyenin çalıştırılmamasını işaret ederek istifa etti. Aslında halkımız böyle istedi, bağımsız olmamı istedi dedi. E, iktidarın Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik tavrında sizin iktidara yönelik tavrınızın etkili olduğunu düşünüyor musunuz? Son günlerde iktidarla Yeniden Refah Partisi arasındaki ilişki etkiledi mi?
Bir kere şunu söylemek isterim. Ee, Sayın Kasım Gülpınar'a kendi açıkladığı rakamla cevap vermek istiyorum. Halkın nabzını tuttum, vatandaşların yüzde yetmiş üçü partini değiştirme dediler diyor. Dolayısıyla bu şu demektir: Şanlıurfa halkının yüzde yetmiş üçü Sayın Gülpınar'a otur oturduğun yerde seçildiğin partiden bir yere gitme demiş durumda. Hal böyleyken dört kişiden üç tanesi seçildiğin partiyi terk etme, taş yerinde ağırdır, sen buraya yakışırsın, bu insanlar seni seçtiler demişken bağımsıza geçmiş olması kabul edilebilir bir durum değil. Üzerinde baskı olsa da olmasa da, hizmet için istediği parayı alsa da alamasa da parti değiştirmenin haklı gerekçesi hiçbirisi değildir. Madem bağımsız belediye başkanı olarak yoluna devam edecekti, hiç Yeniden Refah Partisi'ne gelmeksizin gitseydi, gücünü bağımsızdan deneseydi. Madem ki Kasım Gülpınar'ın oyu Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partisi'nin oyunun üzerindedir, kendi iddiası bu yönde, kendinde keramet vehmediyor. E o zaman gitseydi, kendi aday olsaydı, bağımsızdan kazansaydı, bağımsız kalsaydı. Bunu demek hakkımızdır. Biz saygılı bir şekilde eleştirilere karşı cevabımızı vermeye her zeminde hazırız ve bunu ifade ediyoruz. Eğer ki Yeniden Refah Partisi'nden ayrılmasının gerçekten haklı gerekçeleri ol- olsaydı, ayrıldığı gibi başka bir partiye de geçebilirdi. Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partisi'nin otuz üç bin kayıtlı üyesi var ve biz Türkiye genelinde üye sayısının altı katı oy almış bir siyasi partiyiz. Seçime girerken Türkiye genelinde beş yüz bin üyemiz vardı, ülke genelinde üç milyon oy aldık. Şanlıurfa'da otuz üç bin üyemiz vardı, altı ile çarparsanız yüz doksan sekiz bin yapar. Evet, Sayın Gülpınar Büyükşehir Belediye seçiminde üç yüz elli bin oy almıştır. Bunun en az iki yüz bini Yeniden Refah Partili vatandaşlarımızın oyudur. Herhalde bir yüz bini AK Partili mevcut belediye başkanına tepki duyan vatandaşın oyudur. Belki bir elli bini de Sayın Gülpınar'ın refakatinde beraberinde getirdiği oylardır denilebilir. Emeğe haksızlık olmuştur. Daha fazla uzatmak istemiyorum bu konuyu. Ee, Genel Başkanımıza bir vedalaşmadan, alasmarlık demeden, helalleşmeden, gelirken selamla geldi, giderken selamsız gitti Sayın Gülpınar. Bundan dolayı üzgün olduğumuzu ifade ediyorum. Hiç kimsenin yeri doldurulamaz değildir. Para alamamak, projeyi onaylatamamak, Ankara'nın hibelerine kapıyı açamamak bir seçilmiş belediye başkanının yer değiştirmesi, bağımsıza geçmesi için haklı bir gerekçe olamaz. Bunu kabul etmiyoruz.
Buyurun.
Efendim, altı kat e, üye sayımızdan altı kat daha fazla oy aldık dediniz. E, yakın zamanda belediye başkanları düzeyinde ya da toplu üye e, düzeyinde bir katılım olacak mı? Öyle e, istişareleriniz devam ediyor mu bu konuda?
Ee, şunu ifade edeyim, Yeniden Refah Partisi üye sayısını seçimde beş yüz binle girdiği üye sayısını bugün beş yüz elli beş bin rakamına çıkarmış durumda. Teşkilatlarımız her an seçim olabileceği düşüncesiyle motive bir durumda çalışmalarına devam ediyor. Ee, üye sayımızı yılbaşına kadar bir milyona çıkarma hedefiyle hareket ediyoruz. Yılbaşına kadar olmazsa yeni yılın ilk aylarında bu hedefi gerçekleştirebilmiş olacağımızı düşünüyoruz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımızın da açıklamış olduğu gibi Yeniden Refah Partisi teşkilatları iki bin yirmi beş yılı sonbaharında seçim olabileceği düşüncesiyle çalışmalarına devam ediyor. Bir erken seçim olabilir Türkiye'de. Rakamları paylaştım sizlerle. Açlık sınırı on dokuz bin beş yüz, asgari ücret on yedi bin lira ve enflasyon sekiz buçuk puan yukarı revize edildi iki bin yirmi dört yılı sonu beklentisi olarak. Bu şartlar altında Türkiye'nin uzun süre devam edebilmesi mümkün değil. Görünen köy kılavuz istemez. Türkiye'nin bir erken seçime doğru ilerlediğini görüyoruz. iki bin yirmi beş yılının sonbaharı olabilir, iki bin yirmi altı yılının ilkbaharı olabilir. Bu erken seçim kapıya dayanacaktır. Teşkilatlarımızı bu seçime gece gündüz çalışmayla hazırlıklı olmaya çağırıyoruz. Bugünden yarına açıklayacağım bir katılım programımız söz konusu değil. Ama elbette ki partimize Anadolu'da irili ufaklı katılımlar olmaya devam ediyor. En azından üye sayımıza yönelik katılımlar var. Parti olarak erken seçim tarihimizi de sizlere ifade etmek istiyorum. iki bin yirmi beş yılının sonu olması halinde yirmi üç Kasım Pazar günü erken seçim için makul bir tarih olacaktır. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü zaten pazar. Seçimde okullar kullanıldığı için, öğretmenler de sandık görevlisi olduğu için devlet adına resmi görevli. Bu şekilde bir seçim planlaması Türkiye'nin gündemine gelebilir. Elbette ki muhalefet erken seçimi seslendirmeye devam edecek. İktidar da erken seçimden ülkeyi uzaklaştırmak için devam edecek. Burada kazananın vatandaşımız olmasını, sosyoekonomik göstergelerin bir an önce düzelmesini bekliyoruz. Asıl olan seçim değil geçimdir. Vatandaş rahat nefes alsın, huzurlu olsun, ekonomisi düzelsin, enflasyon düşsün, asgari ücrete ayar getirilsin, insanlar evini rahatça geçindirebilsin. Biz bulunduğumuzdan daha fazla bir şey olmasak da konumumuzdan memnunuz, yerimize razıyız. Yeter ki vatandaşımız rahat etsin. Önemli olan halkımızın iyi olmasıdır ve asıl olan Türkiye'dir. Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun.